Merhaba arkadaşlar, değerli takipçilerim. Ayten Hanım Çiçekleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim arkadaşlar. Şu güzelliklerin karşısında kimler iyi olmaz ki değerli takipçilerim. Gördüğünüz gibi cıvıl cıvıl, renk, renk cümbüşü olmuş arkadaşlar. Ya çiçeklerim tozlanmıştılar. Onları yıkayacağım. Tozlanmışlar. Onları yıkayacağım şimdi değerli takipçilerim. Birkaç tanesini yıkadım. Bir daha bir videom olsun diyerekten bir daha başladım. Tekrar hepsini toparladım. Onları yıkayacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne kadar güzel olmuşlar. Cıvıl cıvıl. Aynı sefa çiçeğim arkadaşlar ne kadar güzel olmuş. Ee, bu aynı sefa bitkisi değerli takipçilerim e, mide ağrısına çok iyi geliyor. Ülsere iyi geliyor arkadaşlar. Belki bilenler bilir de bilmeyenler için söylemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle şunları şöyle başından alıyoruz. Ben kendim yapıyorum. Ben midem rahatsız. Şöyle başlarından alıyorum arkadaşlar. E, demliyorum çay gibi. Aç karnına sabahları e, birer bardak içiyorum. Bayağı bir faydasını da gördüm. Mesela bunların geçmeden önce böyle topar toparlıyoruz arkadaşlar, koparıp kurutuyoruz onları. Kışında çayını demleyip içiyoruz değerli takipçilerim. Şu da nane. Ben naneyi arkadaşlar çorbalara koyuyorum, sarmalara koyuyorum. Taze taze koparıp koyuyorum. Çok iyi oluyor. Ortancam arkadaşlar çok güzel olmuş. Her tarafı tomurcuk. Çok güzel bir şölen olacak açtığında. Arkadaşlar ceylan gözüm e, toprağını değiştim bunun. Birazcık kendini saldı, sarardı. E, bu toparlayacak kendini inşallah. E, toprağını değişmek gerekiyordu. Değiştim. Şunları tozlanmış da şimdi yıkayacağım. E, bayağı çiçeklerimin saksılarını e, sileceğim arkadaşlar. Malum e, şey verdiğimizde, su verdiğimizde e, kirleniyorlar. Şöyle mermerlerin yüzünü sileceğim. Bugün biraz saksılarımı temizleyeceğim arkadaşlar. Masayı falan toparladım da arkadaşlar. Ortam geniş olsun diye alan. Şimdi yıkamaya başlayacağım. Değerli takipçilerim. Sardunyalarım tozlanmış. Kamerayı tutar mısın? Kızıma veriyorum kamerayı.
Arkadaşlar sardunyalar e, banyoyu çok seviyorlar. Yani on beş günde bir yapıyorum bu işlemi. Gördüğünüz gibi yapraklar arkadaşlar ne kadar sağlıklı, ne kadar büyük. Hiçbir sıkıntı yok sardunyalarımda. Gayet e, gelişimleri güzel. Çok güzel büyüyorlar. Bir sararmalar falan da yok. Yıldız çiçeğinde yaprakları tozlanmış. Arkadaşlar e, suyu seven çiçekleri yıkıyorum. Sevmeyenleri, sevmeyeni arkadaşlar onları e, siliyorum yapraklarını. Bunlarda sıkıntı olmuyor. Benim bu ortancam değerli takipçilerim. Evet arkadaşlar. Tek elimle yapamıyorum. Şu mandalinamayı da tutayım. Küpe çiçeğime de biraz tutmak istiyorum. Hem sularını almış oluyorlar, hem de tozları falan gidiyor. Camları açıyorum arkadaşlar. Toz oluyor. Bugün biraz terasım karışık. Çiçeklerimin bakım günü olduğu için arkadaşlar. Şöyle bir saksılarını da tutayım. Telgraf çiçeklerimin değerli takipçiler, gördüğünüz gibi ne kadar sağlıklı. Çok güzel. Değerli takipçilerim, şu bir saksı, bir saksı da şu. Çok güzel bir görünümleri var. Ben çok seviyorum telgraf çiçekleri. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadar olsun değerli takipçilerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.